Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kahvemi falan içtim. Spora çıkacağım dışarıya. Spora çıktığımda da halletmem gereken başka ekstradan birkaç iş daha var. Bunları da beraber halledeceğiz. Bilenleriniz biliyordur. Bilmeyenler için ben tam bir yıl önce Belçika'ya taşındım. Belçika'da evlendim ve buraya yerleştim diyebiliriz işin özünde. Bu geçtiğimiz bir yıl benim için kolay olmadı. Gerçekten çok zor süreçlerden geçtim. Şimdi yaşamak çok güzel bir fikir. Ama taşınmak ve oraya alışmak. Neyse, çok uzatmayacağım ben bu konuyu. Neden video çekmiyordum, neden yoktun sorusunun belki üstü kapalı cevabı olarak söyleyebilirim. İyi değildim. Bugünlerde iyiyim ama. Fazla konuşup tekrar tekrar hatırlamak istemiyorum. Hatta o süreçte gittiğim yerlere bile gitmiyorum yani. Çünkü gelmediğimi düşündüğüm için. Her şeyden uzak kalıyor olmak, resetlenmek ve sıfırlanmak sanırım bana iyi geldi. Yani işin özünde gerçekten bu bir süreç. Her zaman da dediğim gibi sürece, akışa kendimizi bırakmak en güzeli. Süreçte ve akışta nasıl iyi olacaksam bu şekilde yapmaya çalıştım. Şu anda gerçekten daha iyiyim. Bence bunu videoların enerjisinden de anlıyor olabilirsiniz. Daha sakin, daha rutindeyim. <sighs> Siz de benimlesiniz. Bir kalkın bakalım, spora gidiyoruz. Fotokopi almak için Copy Center'a geldim. Umarım açıktır. Çıktılarımı aldım. yüz elli sayfaya beş euro ödedim. Çok iyi ya. Şimdi spora gidiyorum. Spordan çıktım. Dot'la geldiğim için çekemedim. Şimdi markete gireceğim. Ekmek alacağım ve akşam ne yiyeceğime karar veremedim. Oh.
Çok yoruldum arkadaşlar. Yiyeceğimi bilmiyorum. Aşırı iyi bir şey olmuş bu. Bayıldım ya. Hmm. Ben yemekten sonra biraz etrafı toparladım. Sonra da duşa girdim. Bulaşık var. Onları yıkayacağım. Arkadaşlar günaydın. Pankek yapmayı planlıyorum. Ay, kahvaltımı yapacağım. Sonrasında da spora geçeceğim. Son iki haftadır asla bir şey yapmak istemiyorum. Yani evden dışarıya çıkmak istemiyorum. O derece. Yani sebebini de şeye bağlıyorum. Havanın çok soğuk olması. Yani günlerdir hava beş derecenin üzerine çıkmadı. Çok soğuk olduğu için asla bir şey yapasım gelmiyor. Ve kat kat giymekten nefret ediyorum. <laughs> Arkadaşlar ben kekimi yulaf unundan yapıyorum. Yulaf unum olmadığı için yulafım vardı. Yulafı robottan geçirerek unu haline getirdim. Parça parça yapıyordum. Son kısmını da size göstereyim hemen. Evet, unumuz oldu.
Aşırı güzel gözükmüyor mu? Wow. Şunu alayım. Hmm. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Çok lezzetli. Selam arkadaşlar. Ben şimdi akşam yemeğimi yiyeceğim. Size onu göstereceğim. <laughs> Herkese selamlar. Şimdi biz arkadaşların yanına geçiyoruz. Sizi de açtım. Bizimlesiniz. Okey.
Let's go.
Ay bir dakika, saçım başım çok karıştı. Montu çıkarsa mıydım? Arkadaşlar hoş geldiniz. Bakın biz şimdi tartışıyoruz. Ben şeye sinir oluyorum. İmla kurallarıyla mesaj yazıldığı zaman ben sinir, bilmiyorum, bana bir sinir geliyor.
Ne olmuş ya nokta koyduysam?
Abi nokta koymayın, ben sevmiyorum aşkım.
No Lama kediye.
Oynuyor oynuyor benle. Seninle oynamadım. O zaman kahvemizi içelim mi arkadaşlar?
Anlat, anlatamam olay.
<laughs>
Şaka mı?
Şaka mı? Bu gerçek oluyor mu acaba? Gerçekten hani uçakta bana şu anda ya. Bir gömleğiyle kahvemizi içtik, filmimizi izledik, sohbetimizi yaptık. Şimdi dışarıya çıkacaktık. Tantuni yemeği düşünüyorduk aslında, ya tantuniye çiğ köfte. Ama hava o kadar yağmurlu ki. O yüzden şimdi fasulye pilav yapıyoruz. <laughs> Ne kadar marjinal bir fikir değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Masalar kuruldu. Oyunumuzu oynayacağız. <laughs> Karıyorum arkadaşlar, gelin ama hadi. <laughs> Arkadaşlar günaydın. Dün en son oyun oynarken açmıştım. Sonrasında çekmeyi unutmuşum. Bayağı geç geldik eve. Oyuna dalmışız. Çay, kahve, sohbet, muhabbet, oyun falan derken. Şimdi uyandım işte. Kahvaltıyı hazırlıyorum. Emre de çay demlemiş. Zeytin koyuyorum. Zeytin ve peynir yiyerek uyandım resmen. Saçımı geri topladım. Bir garip duruyordu.
Yeter ya.
Arkadaşlar şimdi kendime bir granola ve kahve yapıyorum. Bundan sonrasında da spora geçeceğim. Birkaç tane sevdiğim podcast kanalı var. Onlar yeni birkaç podcast yayınladı. Şimdi onları dinleyeceğim. Burada çok az kalmış bu arada. üç kaşık bile değil. Arkadaşlar selam. Ben bugün çok zor uyandım. Yani on iki buçukta uyuduğum halde çok zor uyandım. Şeyler atıştırdım ve şimdi spora gidiyorum. May I take a hot white please? To go.